Kamu Denetçisi, Ombudsman ve İslam İşbirliği Teşkilatı Ombudsmanlar Birliği, İ T O B, Başkanı Şeref Malkoç, Sancaktepe'lilerle buluştu.
Yani hain darbe girişinin ortadan kaldırılmasının def
on beş Temmuz Cuma günü Doktor Kadir Topbaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen programda Sancaktepe'liler ile bir araya gelen Şeref Malkoç, vatandaşların sorunlarını dinledi ve taleplerini aldı.
Kamu Denetçiliği Kurumu Türkiye'nin en genç, en yeni, en dinamik kurumlarından birisi. Ana görevi ifade edildi. Vatandaşla idare arasında sorunlar, problemler, ihtilaflar çıktığında mahkemeye gitmeksizin bunları çözebilmek için kurulmuş bir mekanizma. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Kamu Baş Denetçisi, Ombudsman, Şeref Malkoç'un katılımı ile vatandaş ile idare arasında çıkan ihtilafların çözümünde Kamu Denetçiliği Kurumun rolü için Teknik Destek Projesi kapsamında düzenlenen programa Sancaktepe Kaymakamı Ahmet Karakaya, Sancaktepe Belediye Başkanı Şeyma Döğücü, ilçe protokolü, muhtarlar ve vatandaşlar katıldı.
Bilindiği üzere kamu kurumlarının varlık sebebi Sayın Başkanım, Sayın Başkanlarım, vatandaşımıza hizmet etmektir. Vatandaşımıza hizmet ederken ilkeleri doğrultusunda bütün kurumlarımız bunu maksimum seviyeye getirerek vatandaş memnuniyetini sağlamak zorundayız. Bizim idari sistemimizde vatandaş odaklı yönetim olarak da adlandırılan bir husus vardır ki bunun özü şudur. Bütün kamu kurumları vatandaşın ihtiyacını gidermek ve bu ihtiyacı giderirken de mümkün olduğunca tebessümle bunu yapmak için vardır. Bu çerçevede son yıllarda atılan adımlar gerçekten takdire şayan ve
Gördüğünüz gibi izledik. Kamu denetçiliği nedir? Kamuyla e, vatandaş arasındaki çözüme getirilen, e, problemlere getirilen bu çözümleri hızlı bir şekilde çözen bir kurumun önemini burada bizlere, insanımız mutlu olursa, devlet millet kucaklaşması ne kadar e, sahici olursa o kadar e, hakikaten yaşanması kolay bir ülkede e, yer almış oluruz. Biz bunu yurt dışına çıktığımızda da her birinizin görevleri vesilesiyle oluyor.
Kamu Başdenetçisi, Ombudsman ve İslam İşbirliği Teşkilatı Ombudsmanlar Birliği, İ T O B, Başkanı Şeref Malkoç, Doktor Kadir Topbaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde yapılan program sonrası Sancaktepe İlçe Kaymakamı Ahmet Karakaya ve Sancaktepe Belediye Başkanı Şeyma Döğücü'yü makamında ziyaret etti. Malkoç, Samandıra Hazreti Ebubekir Camii'nde on beş Temmuz şehitleri için okunan Mevlid-i Şerif programına katıldı.